Herkese selam arkadaşlar. Ana hesapta ilk kez Ultra Star hediyesi açacağız. Ve bunun içinde hızlı bir şekilde kupa kasacağız. 6 maç kazanacağız. Şöyle Brawl Hockey'i ve Felgi alıyorum. Hızlı bir şekilde giriyorum arkadaşlar. 6 maç kazanacağız bu maç bugün. Hızlı bir şekilde alacağız. Bu arada like atıp abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Hedefimiz 2 like. Hadi bakalım. Evet, rakipler böyle. Bakalım nasıl oynayacaklar. Ben de tabii ota bastığım için mükemmel oynuyorum arkadaşlar. Şöyle Mortis'e verdim topu. At abi at. Evet, boşa bir ulti kullandı. Tabii siz şurada öleceksiniz. Ay ay. Hop şöyle hop. Ah be, vuramadım vuramadım. Olsun. Olsun olsun. Bir şey de yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet, yani çok iyi oynadığını düşünmüyorum Michael. Derken. Uy yo yo. Arkadaşlar bu bir tık sıkıntı ama. Olmaz böyle. Maçı niye bırakıyorsun? Baza bak ya. Yaptığı terbiyesizliği görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir kere daha vursam hiper şarj atacağım vallahi bak. Şöyle bak attım. Ya topu bana bırak işte. Bana bırak. Allah'ın delisi. Ben niye ulti atıyorum ya? Pardon arkadaşlar, birazcık sinirlendim. Azıcık sinir. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Yetişemedik. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yetişemedim. Tamam hadi bakalım. Atıl artık. Ya ben senin ben tay... Fuck you bitch. Ya cidden küfür edeceğim arkadaşlar. Ettim de zaten cidden ama hak ediyordur yani. Bu arkadaş hak ediyor. Kusura bakmayın, vallahi de billahi de hak ediyor çünkü. Ya abi. Heh, güzel tamam. At. At onu. At. Hayır. Abi ben senin kadar gerizekalısını görmedim. Yani cidden arkadaşlar. Ya ben ne yapıyorum ya? Ben böyle bir insan değildim arkadaşlar ya. Ben böyle bir insan değildim ya. Vallahi değildim, billahi değildim ya.
Ya Baz'a bak. Baz yüzünden kaybettik. Resmen Baz yüzünden kaybettik ya. Ya tebrik ediyorum seni Baz. Gerçekten aşırı tebrik ediyorum. Hemen bu arkadaşı şikayet ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şikayet edeceğim. Çünkü gerçekten bilerek yaptığını düşünüyorum. Bilerek yapmadıysa da bilmiyorum. Ben bu arkadaşı oyuncu ailesiyle şikayet ediyorum. Kusura bakmayın. Bu maç birazcık sinirliydim. Bir tık. Olur öyle şeyler ama. Öyle şeyler olacak arkadaşlar. Ara sıra olur. Ara sıra öyle şeyler olur. Siz de hiç sinirlenmiyorsunuz. Sinirleniyorsunuz. Öyle için olur öyle şeyler deyip bu maçımızı kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Her maçı kazanamayız zaten. Bak, oyun oynarken kaybetmekte hiçbir sıkıntım yok. Kaybedebilirim ama adam eğer bu oyunu bilerek satıyorsa abi hoş değil. Anlatabiliyor muyum? Bak, güzel ulti attım, ikincisi boştu. Şimdi onu oradan alırlar. Ben şuradan, evet. Bu maçı kazanabiliriz. İnşallah. Şu an kötü oynamıyoruz takım arkadaşlarıyla olarak. Hop şöyle gitti. Hayır, öldürme beni Piper'la ya. Neyse, bu maçı kazanacağız. Bu maçı kazanacağız. Bak vallahi sekmese yerdik. Sektiği için yemedik. Abicim sal ver. Oy! <laughs> Arkadaşlar bugün birazcık garip bir video çekiyorum. Eğer sonuna kadar izliyorsanız cidden kusura bakmayın yani. Ama kimse sonuna kadar izlemiyor bize videoları. Hop. Hop şöyle attık. Goodbye. Lady. Görüşürüz Lady. Hop. Şöyle babacığım. Şöyle babacığım. <laughs> Ya bak. Neyse artık attılar zaten. Güzel bakın. Takım arkadaşları güzel oynayınca nasıl da iyi oynuyoruz. Gördünüz mü? Takım arkadaşları güzel oynadı. Evet, şimdi hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaçıncı maçımız bu. Bu ilk maçımızı kazandık. Bir maçı da kaybettik. Bu maç akar. Evet, bu maç akar gider, bizde kalır. Rico öyle yapmazsa gerçekten bizde arkadaşlar bu maç. Öyle düşünüyorum. Evet güzel. Kenji en azından uzaklaştırabildi. O biri arıyor, bir dakika.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir telefon görüşmesi vardı. Çok özel bir insan olduğum için. Yani aradılar. Açtık, bir tane de golü ben attım bu arada. Onu tutamazlar. Tutamazsın ya, tutamazlar. Asla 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 asla. Şöyle tak tak. Aha, teşekkür ediyorum El Primo. Vallahi El Primo sayesinde ölmedim. Ama o golü yok yemedik, güzel. Şöyle yapalım. Hop, at bana. At bana. Ah be. Neyse, bir şey olmaz. En azından bir dakika, önce bir topu tutalım, sonra konuşacağım. En azından yemedik. Güzel, güzel. Geliyorum aslanlarım. Haydi bakalım, haydi bakalım. <laughs> Coşkulu video çekiyoruz arkadaşlar. Coşkuyla. Haydi bakalım. Umarım video anlaşılır bir video oluyordur şu anda. Hop şöyle gittim. Hop şöyle. Bir tane daha atmam lazım. Ultimi atamadım hiper şarjla ya. O gol girdi mi? Güzel bak, bu takımla kazanacağımızı zaten söylemiştim. Rico da o kadar güzel oynamadığı için. Bayağı rahat bir şekilde kazandık arkadaşlar. O golde ben attım. Bu golde SK skor attı. Güzel. İkinci maçımızı da kazandık bu şekilde. Harika. Şimdi geriye kaldı 4 maç. Gerçekten güzel oynamışlar. Evet arkadaşlar, şu anda son maçımıza gireceğiz ve bu maçımızı eğer kazanırsak bize tam 3 tane hediye ve 3 tane de ultra efsanevi star hediyesi gelecek. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu Mortis gayet güzel oynuyor bu arada. 4-5 maçtır, 3-4 maçtır onunla beraber oynuyorum. Umarım şu anda da güzel oynar. Bo zaten burada gitmez. Bo yüzünden kaybedebiliriz. İnşallah kaybetmem yani. Kaybettiğim maçları koymak istemem bu videoya. Ama yapacak bir şey yok. Yedik bunu. Lütfen hayır. Elimin ayarını. Hocam kılcal damarlarımı. Yemin ediyorum kendi kılcal damarlarımı takar takar edeceğim. Evet, şu anda bir tık sıkıntı. Hop tak şöyle yapalım. Ama onun bize atması lazım. Bo attı mı? Bo attı, helal. Bo helal lan. Bir işe yarasın. <laughs> Neyse, orada iyi ki öldürebilmişim Liko, evet Liko arkadaşlar. Bundan sonra Rico karakterimizin adı Liko. Bundan sonra böyle. Anladınız mı? Evet, hadi Mortis, hadi Mortis. Sana güzel oynuyordun Mortis. Hadi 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 hadi. Şöyle atmak istiyorum ultimi. Tak tak tak. Kapıda hakim var. Şu an kutuplardayım. Tak tak, kapıda hakim var. <laughs> Şu an kutuplardayım. Evet arkadaşlar, şu anda kutuplardayım. Ben bunu buradan Mortis'ime fırlatıyorum. Ve bu kadar bir güzel maç çıkar mı ya, bilmiyorum. Ama ben bu arkadaşa hemen bir arkadaşlık isteği atacağım. Şöyle bir çıkalım. Arkadaşlık isteğimizi atalım. Yine de konuşuruz. Neyse. Olayımız bu. Geldi. İlk kez bu arada hesabımı açıyorum. Bu günlük hediyelerden ilk kez çıktı. Destansı oldu bu arada. Güzel. Ve destansı açıldı. Güzel güzel. İdare eder idare eder. Daha iki tanemiz var. Top şöyle hediyelerden eller çıkıyor tabii ki de. Bu zaten süper eller olacak her türlü. Tamam. Destansı ile attı. Güzel. Ve yine açtık. Güzel. Yapacak bir şey yok. Artık sonuncusunda güzel bir şey çıksın artık. Eller. Evet. Süper eller direkt oldu. O destansı. 2'de 3'tür destansı atıyor. O ikiledi. Ah be. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Destansı güzel. İyi. Üf, 4 tane destansı çıkarttı. İyidir iyidir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 3 tane ultra efsanevi star hediyesi açtık. Evet, lütfen videomu sevdiyseniz likelamayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu videoları hatırladı arkadaşlar. Şöyle. Nerede benim Meldi? Meldis Keldis'i 11 seviyeye atıyorum. Evet, artık Meldi ve Keldi'miz de 11 seviye arkadaşlar. Evet, lütfen daha fazla bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Görüşmek üzere diliyorum. Bye bye.